Mehmet Ali Doğan hocamız sizlerle beraber.
Şimdi hepimiz dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfız değil mi? on, on bir, on iki muhtemelen ağırlıktadır. on ikinci sınıflar genelde gelmez, ders çalışır. Bir kitap okuyacaksınız, hayatınız değişecek. Benimki öyle oldu. Ben orta birde babamın arkadaşı kitap fuarına gittiğimde bana bir kitap hediye etti. bin dokuz yüz seksenler. Kitap tarihi roman. O romanı okudum. Ahmet'e başka bir kitap hediye etti. Onu da okudum. Kitapları değiştirdik. İkisi de aynı yazar. Aa dedik, bu yazarın romanları çok güzel. Düşünsene bin dokuz yüz seksenler günümüzdeki tarihi diziler var ya, aynı onun gibi. Kitap seni içine çekiyor. Bir sonraki diziyi de seyretmek için uğraşıyorsunuz ya, şey bölümünü. Aynı şekilde bir sonraki kitabı da okuyorsun. O kitaplarda adamın diğer kitaplarını okudum. O kitaplarda gezen şeylere ben ansiklopedilere bakmaya başladım. Sonra akademik kitaplar okumaya başladım. O kitaplarda geçen olaylar hakkında. Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde dünya tarihi, Türkiye tarihi, Orta Doğu tarihi türü dersler veriyorum. Uluslararası İlişkiler, siyaset bilimi. O kitap sayesinde.